Teknoseyir'e hoş geldiniz. Murat, LG G6 merakla beklenen ürünlerden biri.
Evet. Öyle.
Telefonlardan biri diyeyim hatta.
Doğru. G6 şunun için önemli. G5'te bir felaket yaşandı biliyorsun.
Evet.
LG ve arkadaşları geldikleri gibi gittiler.
Arkadaşları gitti, kendisi kaldı.
Ya onda hep şunu söylemiştik. Bu iş devam etmezse onu alan insanlar zarara uğrayacaktı. Çünkü o fiziki olarak ekleniyordu bazı arkadaşlar.
Evet.
Böyle de oldu. Yani onu alanlar varsa, yani telefonu değil de arkadaşlarıyla alanlar varsa şimdi öyle kaldı o iş.
Yani tabii yeni telefona geçiremeyecekler ama eskisiyle. Hani G5'te sonuçta hala kullanılabilir bir telefon.
Ha, bazı parçalar tabii ki şeydi, hani içine takılmıyordu mesela kamera gibi, onu kullanırsın zaten.
Kullanırsın, evet.
Ama o konsept bırakıldı. Önemli olan şey bu. G2'den beri, şimdi G2 en efsane telefonlarından biri.
Doğru.
Ben de onu bir sene kullandım. Bir arayış içinde LG bir şeyler yapmaya çalışıyor. Nasıl farklı olabiliriz? Nasıl benzemeyiz rakiplere? Deniyor aslında adamlar. Ama işte her denemede başarılı olamıyor. G5 onun örneğiydi. G6'da komple yeniden yaptılar telefonu.
Tasarım bayağı değişik eskiye göre.
Komple değişti. Hiçbir alakası yok. Şöyle söyleyelim, hani LG'nin uzmanlığı IPS, panel IPS olmaya devam ediyor.
Hı hı.
Onun dışında gördüğün her şey farklı. Bir defa metal yapıda kapağı falan açılmıyor, pili değişmiyor.
Hı hı.
Arkası önü Gorilla Glass cam. Burası 3, arkası 5. Daha dayanıklı arkası.
Güzel.
Su geçirmezlik özelliği var, IP68. Bu artık hani bayrak gemilerinin çoğuna eklenmeye başladı. 1,5 metreye kadar 30 dakika dayanıklılık sunuyor sana. Ama işte şeyi dikkat edeceksin. Mesela sudan çıkardın mı ya da ıslandı mı şarj etmiyor o zaman. Yani o port ıslak kalmayacak.
Hı
Onu senin kurulaman lazım bir şekilde.
hı. Hı.
Şimdi bu telefonun en önemli şey, konu en çok tartışılan noktası içindeki işlemcisiydi. Daha çıkmadan Snapdragon 821 olacağı bilindiği anda bir itiraz yükseldi. Çünkü 835'in geleceği biliniyordu.
Evet.
Ki öyle de oldu. İşte 821 ile gelen bir telefon yeni çıktı. Ama ne oldu? Senin rakiplerin 835'leri artık yapıyor.
Hı hı.
Ya da muadilini. Mesela S8'de 835 var ama Türkiye'ye gelen de yok.
Exynos var ama 35'in muadili.
Exynos'un muadili var. Evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla senin rakibin senden hızlı bir konfigürasyonla giriyor piyasaya.
Hı hı.
Sen daha eski. Bunun
Ya Murat, kağıt üstünde öyle de sonuçta günlük hayatında ne kadar fark edecek yani?
bak bütün benchmarklarda farkını görürsün.
Hı hı. E tabii
Hepsinde görürsün. Ama günlük hayatında ya bunda 835 var galiba demezsin.
demezsin.
Çünkü telefon zaten çok hızlı. Yani bu da 835 çıkmasaydı bayrak gemisi olacaktı.
Doğru.
İşlemci anlamında. Onun dışında grafik performansı yine yüksek. Adreno 530'da.
Bu arada şeyi söyleyeyim, 4 çekirdekli bir işlemcisi var.
Hı hı.
821. Performans anlamında bir şikayetin olmaz ama sorun şu. Şimdi sen bu LG'nin bayrak gemisi yepyeni telefonu, buna bir fiyat istiyorsun. İşte 3700 lira istiyorsun.
Hı hı.
Ama bir eski donanımı veriyorsun. Sıkıntı orada. Yani eski donanımı verip bayrak gemisi fiyatı istiyorsun şu anda.
Hı hı. Yani rakipleriyle aşağı yukarı yakın fiyatlardasın.
O yüzden evet, yani insanlar haklı olarak şeyi eleştirecek. Ya ben de çok para veriyorum. Niye bir eski model alayım? Yani oradaki olay şey değil.
Hı hı.
Ya 821 aldık, performansımız düştü olayı değil. Çok para veriyoruz, bir eski donanımı alıyoruz meselesi. Psikolojik yani. Ki o haklılar. 4 GB belleği var.
Hı hı.
32 GB depolaması artı micro SD'si var. Şimdi ben şunu beklerdim. Şimdi sen 821 ile gireceğini biliyorsun piyasaya. Böyle eleştiri alacağını da biliyorsun. Başka yerden vursaydı bari.
Hı hı.
Ne bileyim, RAM'i çok lazım değil ama hani 6 ver. Yine de 32 hiç olmasın. Yani 32 GB olmasın.
64'ten başla diyor.
Direkt 64 ile gir. Ve o bu fiyatlara gir. Böyle bir şey de yapmamışlar. Hani geri kalan şey özellikler böyle.
Yani şimdi ilk çıktığında Murat daha S8 tanıtılmamıştı. Şu ekran oranı çok iyiydi.
Hı.
Herkes oradan bir vay dedi.
Evet, 5.7 inçlik bir ekranı var. 2880'e 1440. Bu ekranlar S8'de de uzuyor şimdi.
Hı hı.
Yukarı doğru.
18'e 9 muydu? Öyle garip bir oranı vardı.
18'e 9, evet, IPS ekran. Ekran güzel. Parlaklık olarak ben 600 lüksleri beklerken 530'larda çıktı. Ama hani 500'ü geçtikten sonra güvenli noktadasın.
Hı hı.
Şurada bu telefonun en hani başarılı noktası kenarlarının neredeyse yok olması.
Evet.
Şimdi dikkat ettiysen bu telefon hani S8 gibi eğimli değil. Öyle olsaydı tamamen onlarda o şey var. Yok, orayı eğdiğin zaman bunlar tamamen hakikaten yok olmuş gibi gözüküyor.
Hı hı.
Bu klasik bir tasarıma sahip. O yüzden hala burada bir incelik var ama minnacık olmuş. Yani yok olmak üzere.
Neredeyse evet. Şey de var. Ekranın etrafını dolaşan çok ince bir çerçeve de var değil mi? Siyah.
Var. Evet. Burada gözüküyor zaten. O yüzden bunun mesela siyah modeli alınsa o da gözükmeyecek.
O da hiç gözükmeyecek evet.
Burada etrafında şu, sadece etrafındaki şu yan sağ sol değil, üst ve altta da boşluklar bak ince incecik olmuş.
Evet.
Mesela burada işte Sony'nin eleştirildiği nokta bunda yok.
Hala kalın diye Sony'yi çok eleştiriliyor.
Evet, bunda yok. Orada da ne yapsın adam? Buraya zaten baksana kamerayı koymuş. Hani o olacak o kadar.
Tabii zaten açılış tuşunu koyamıyorsun. İşte onlar hep arkaya falan taşınıyor vesaire. LG'de zaten öyleydi evet.
LG'de zaten hep böyle. Arka tarafta şurada parmak izi okuyuculu şey var, düğmesi var.
Hı hı.
S8'e göre daha iyi bulduğum şey, buna basacağım derken gidip şeyi daha parmaklamıyorsun kameraları.
Kamerayı. Doğru.
Yani başıma gelmedi. S8'de hep yapıyorum onu.
Hı hı.
Alışılır belki ama bir süre o şekilde gidiyor. Parmaklıyorsun ve bu zannetme ki bunun üzerinde bir şey, hani şöyle bir parmağımı gezdirdiğim zaman hiçbir şey olmuyor.
Hı hı.
En bariz hata mesela ışık kaynakları var ya, böyle flare yapar.
Hı hı.
O aynı zamanda buradaki parmak izinden de oluyor. Yani üzerinde bir iz kalırsa, bunu leke kalırsa gerçekten bir defa flu gösteriyor.
Doğru. Hı hı.
O ayrı bir konu, netleyememişsin gibi çekiyor. Bir de işte o flare'ler, yansımalar çok abartılı bir şekilde giriyor. Bunu her şeyden önce bir silmen gerek. Hepsi için söylüyorum.
Hı hı.
Bunlar tertemiz olacak. Bunun dışında sağlamlık hissiyatı, premium hissiyatı diyelim.
Kesinlikle.
Hepsi 10 numara.
Normalde hani alıştığımıza göre hafif kalın bir telefon.
7.9 milim işte.
Ama hani şey değil, rahatsız etmiyor yani kesinlikle o hani kalın değil onu söyleyeyim, 7.9 hani abart şey taşlamasınlar bizi kalın dedim diye de yani şöyle eline aldığında daha böyle hani en üst seviye telefonlarda daha inceliği bekliyorsun.
Hı hı.
7 seviyesini bekliyorsun. Ama gene de bence iyi.
Şimdi işte bu yuvarlatılmış ekranların bir avantajı o.
Hı hı.
Kalın olmasa bile, kalın olsa bile sana ince hissiyatı veriyor. Çünkü kenarlardan kıvrılıyor ya.
Evet.
Şimdi bu öyle değil.
Ama işte sağlamlığı da veriyor bir yandan şöyle eline aldığın zaman.
Evet. Ya ben şeyden rahatsız oluyordum. S7 Edge'inden ekrana dokunduğum için yanlışlıkla çok dokunuyorum.
Hı.
Rahatsız oluyordum. S8'de bakacağız. Daha hani onu o kadar uzun süre kullanmadım ama Note 7'de çözülmüştü o sorun kesinlikle. İdeal eğime kavuşmuştu. Bunda zaten öyle sıkıntıların yok. Buna ekrana dokunmadan rahat rahat kullanıyorsun.
Hı hı. Rahat rahat kullanıyorsun. Evet.
Bu tarafında işte şeyleri var. Sağ tarafında ses açma.
Ses açma kapama.
Bunlar aynı zamanda deklanşör olarak da çalışabiliyor.
Hı hı.
Onun dışında çok da fazla üstünde hani Type-C'sini gördün. İşte klasik yine bir şey var. Kulaklık çıkışı var.
Hı hı.
Temiz bir tasarım. Yine çekmece içinde. Oraya sim kartını ve microSD'ni takacaksın.
Hı hı.
Android 7 ile geldiğini herhalde artık söylememize gerek yok. Bağlantı olarak WiFi AC gibi son teknolojiler üzerinde. Tabii ki şöyle şeyi söyleyeyim. Bir iki işte bu yıl bu uzama olayı moda olacak. Bir de HDR olayı moda olacak. Bunu işte Sony de duyuruyor. Bu LG de duyurdu. Yani Sony'nin telefonu bu premium olan daha meydanda yok. O yüzden hani ilk HDR'lerden birisi diyebiliriz bunun için.
Hı hı.
Dolby Vision ve HDR10 ikisini birden destekliyor ekran. Ama şeyi sen sağlayacaksın. Ekranın o içeriği sağlayacaksın.
Tabii.
Yani o şey gibi düşünme. Sıradan içeriği alıp hani 4K yapıyorsun ya. İşte upscale ile.
Hı hı.
Bu HDR öyle bir şey değil.
Yok öyle bir şey değil.
HDR içerik şart.
İşte zaten oradaki soru işareti o. İçeriği ben nasıl sağlayacağım? Nereden sağlayacağım yani?
Ya şöyle, nasıl 4K ufak ufak hani çıkıyor içerikler, HDR de olacak. Mecburlar. Çünkü bu herkes birbiri için çalışıyor aslında bakarsan.
Hı hı.
Sadece televizyonu üretmekle kalmıyor. O üretici onu çeken şeyi de üretiyor falan filan derken bir bakmışsın HDR içerikler olmuş ama şu an için çok detay bir özellik.
Doğru.
Lazım değil yani. Ha, onu neyi sağlıyor? Bu HDR vesaire olduğu zaman kötü panel kullanma şansın yok.
Hı hı.
Ucuz panel kullanamazsın. İşte ekran güzel. O yüzden bunun da ekranına dikkat et. Gayet hani renkleri, parlaklığı, her şeyi gayet güzel.
Evet.
Bir şikayetin olmaz.
Bunun dışında tabii ki bir kamera özelliği, biliyorsun LG çift kamera olayına giren firmalardan bir tanesi.
Hı hı. Şu arka tarafta görünüyor.
Ama LG şöyle kullanıyor ikinci kamerasını. Bunu kullanmanın çeşitli yöntemleri var. Huawei ne yapıyor? Diyor ki ben ikinci kamerayı siyah beyaz yapıyorum. İşte bir yerden rengi alıyorum, bir yerden ışığı alıyorum, ışık alıyorum. Daha çok ışık alıyorum ikinci kameramdan renk almadığım için. Birleştiriyorum. Dinamik aralığı geniş fotoğraf çekiyorum. Hakikaten öyle mi? Evet öyle. Ya da işte direkt siyah beyaz çekiyor.
Hı hı.
Apple ne yapıyor? Diyor ki ben ikinci kameramı biraz daha yakın çekmeye ayarladım. Sen onu kullanırken zoom yaptığını zannediyorsun diyor.
Hı hı.
Hakikaten yakınlaşıyor musun? Evet, yakınlaşıyorsun ve şeyi çok güzel yapıyor. Ara birimdeki o geçişi çok güzel yapıyor.
Geçişi. Hı hı.
LG ne yapıyor? LG diyor ki ben ikinci kameramı aksiyon kamerası gibi koyuyorum. Geniş çekiyorum.
Hı hı.
Onun da sana şeyini vereyim. Şimdi bak, önde selfie kamerası 5 megapiksel.
Hı hı.
Ama onda iki kamera olmamasına rağmen 82 ve 100 derece çekim özelliği var.
Hı.
Ama arkada 71 ve 100, 125 derecelik iki ayrı kamera var.
Evet.
Bunun geçişi de kendi ara biriminden çok hızlı yapılıyor. Hiçbir sorun yok ve bunu çekim anında da yapabilirsin.
Hı. Güzel.
Ama kameralar birbirinin aynısı değil. Aynı şekilde mesela Apple'da da öyle değildi, hatırlarsın.
Değil, evet.
13 megapiksel ikisi de.
Hı hı.
Onları eşitlediler. Hani megapiksel fark etmiyor da çözünürlük. 1.8 diyafram var ana kamerasında. O geniş çekmeyen dediğim. Şey de var, stabilizasyon da var, optik stabilizasyon.
Hı hı.
Ama diğerinde f2.4 ve stabilizasyon yok.
Tamam.
Şöyle geniş ikisini karşılaştırdığın zaman tabii ki geniş kameranın, geniş açı kameranın ışık alması biraz daha az diğerine göre. Ne oluyor? Biraz ISO yükseliyor.
Hı hı.
ISO yükselirse ne oluyor? İşte kirlenme artıyor.
Kirlenme artıyor.
Dolayısıyla gün batımında ya da işte ışığın azaldığı ortamlarda çekerken bunun farkını görüyorsun.
Aynı zamanda şey de oluyor tabii. Geniş çektiğin için biraz kenarlarda vesairede falan.
Distorsiyon oluyor. Evet. O çok dert değil. Yani olan bir şey, yani alışık olunan bir şey.
Hı hı.
Ama abartı bir şey yapmıyor yani.
Tamam.
Balık gözü gibi bir abartılı bir şey yok. Bir sürü oyuncağı var içinde.
Hı hı.
Bu iki kamerayı da kullanarak tek kare çekebiliyorsun. İkisinden de ayrı ayrı görüntü alıyor, birleştiriyor. İşte ya da tek Instagram'a kare olarak formatta çekebiliyorsun gibi böyle bir sürü oyuncağı var. Filtreleri var. Çok hızlı çekiyor, çok hızlı odaklıyor. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Gece gündüz fark etmiyor. Hemen çekimini tamamlıyor. Ama görüntü kalitesi konusunda G5'in üzerine çok bir şey konmuş mu dersen ben öyle bir şey göremedim. 4K çekim var, 60 FPS çekim yine 1080p'de var. İşte bitrate'lerine baktığı zaman 50 megabit'e 24 megabit gibi, yani 4K 50 işte Full HD 24.
Tamam. Yani genelde beklediğimiz özellikler.
Onlar da evet, ama görüntü kalitesinde LG çok ciddi bir şey yapıyor.
Evet.
Oynuyor. Yani bir şekilde biz zaten ham hallerini görmüyoruz ya.
Hı hı. Hı.
Hepsi bir algoritmadan geçiyor ve bununki LG'de hep biraz fazla kaçık o.
Bunun algoritması fazla kaçmış diyor.
Mesela çok fazla keskinleştirir her zaman.
Hı hı.
Ve bu efekti görmen için çok fazla yakınlaştırman da gerekmiyor. Özellikle Deniz detaylarında görecekler. Orada anlıyorsun ya, diyorsun burada bir şeyler kıpırdıyor. Yani çok fazla keskinleştirme her şeyde o kadar iyi değil. Şeyde iyi oluyor mesela, duvar gibi böyle üzerinde doku olan şeylerde onları öne çıkardığı için hissiyatını yaratıyor.
Hı. Ne kadar net çekmiş o diye şey yapıyorsun. Evet.
Ama öyle olmayan yüzeylerde de bir gariplik yaratıyor.
Hı hı.
Ya da işte ISO kirliliğinden meydana gelen normalde ISO kirliliğini daha tuhaflaştı. Onları da çünkü etkilemeye çalışıyor.
Belirginleşiyor.
O yüzden bunu ya biraz kısmak lazım hani yazılımda. Öyle bir şey yok da hani LG'nin yapacağı bir şey.
Hı. LG'nin yapması lazım.
Şu var, gündüz fotoğraflarından çok şikayet etmeyeceksin ama orada bile zoom yaparsan hemen belli oluyor. Diyorsun ki ya bu fotoğrafta ne kadar oynanmış.
Hı hı.
Yani onu ne kadar sana geç hissettirirse o kadar iyi. Bu dediğim şeyi bütün telefonlarda yapıyorsun. Hepsinde zoom yaptığın zaman belli oluyor aslında nasıl çektiği, nasıl müdahale ettiği ama bunda çok hemen belli oluyor.
Tabii.
Çok erken belli oluyor. Hatta bazen zoom yapmadan belli oluyor.
Hı hı.
Hatta şeyde hiç zoom yapmayacaksın. Hadi onun mantığında da biraz ters. Geniş açıda. Zaten geniş çekmişsin. Niye zoom yapıyorsun?
Doğru.
Ama ana kamera dediğim o işte zoom olmayan kamerasında da böyle bir aşırı oynama var. Şöyle söyleyeyim. Gece çekimlerinde hele videolarda bariz sıkıntı var. Yani 4K'da daha iyi olmasını beklerken muhtemelen orada o şeyler, algoritmaların bir kısmı 4K'yı çekebilsin diye çalışmıyor canlı canlı.
Hı hı.
Daha çok noise oldu. Daha çok ISO kirliliği oldu. Bu telefon S7 ve S8 de aynı şey aslında bakarsan S7'lerle. Onun altında kalan bir performans gösteriyor. Onu çok net söyleyeyim.
Hı.
Samsung fotoğrafla oynamayı daha iyi çözdü. O da çok hile yapıyor.
O da oynuyor tabii.
Bakma, ben hepsini sayıyorum her zaman. Ama insanların hoşuna gidecek şekilde çözdü. Yani şey diyemezsin, Samsung olduğu gibi çekiyor. Çok da öyle bir şey yok. Deli gibi oynuyor. Hepsi oynuyor ama Samsung çok oynuyor.
Hı hı.
Ve senin hoşuna gidecek şekilde oynuyor. Artık orada adamın tecrübesi biraz da işte fotoğrafları mesela buna göre daha çok renklendirir.
Ya işin donanım boyutu ayrı, bir de senin dediğin gibi yazılım kısmında da ayrı bir maharet gerekiyor.
Mavi onda daha mavidir. Evet. Bunun mesela renklerini ben daha güzel buldum Samsung'a göre.
Hı hı.
Ya daha, bu da oynuyor. Denizin mavisinde biraz mavi katıyor ama o kadar abartmıyor.
Hı hı.
Göze hoş gelen bir etki bırakıyor. Doğala daha yakın çekiyor. Renk olarak bunu beğendim ama fotoğrafla oynama ve videoyla oynama kısmında çok fazla iz bırakıyor. Bunu halledilmesi lazım. G5 de böyleydi. Ben videolarımı hiç fotoğraflarımı silmiyorum karşılaştırayım diye.
Hı hı.
Aynı şekilde devam etmişler. Yani hiçbir gelişme olmamış o konuda. O yüzden hani en iyi makine falan diyemeyiz.
Fotoğraf konusunda.
Fotoğraf ve video konusunda ama bayrak gemisi midir? Evet. Onda hiçbir şey yok.
Hı hı.
Onda bir şey diyemem. Ara birimi falan da çok güzel halletmişler. Gerek manuel çekimler olsun, gerek işte paylaşım olsun. Onlarda da hiçbir sıkıntım olmadı.
Ya sıradan bir kullanıcıyı tatmin edecektir. Fotoğraf konusunda özel hassasiyet gösterenler dikkat etsin diyorsun.
Tabii. Evet, aynen öyle diyorum. Fotoğraf ve videoda.
Bu çözülmeyecek bir şey değil aslında. Yani bunu yazılımının onu işte mühendisler karar veriyor. Bizim çünkü işte algılayıcıyı alabildiğin birkaç yer var.
Yani.
İşte en büyüğü Sony. Sana onu donanım veriyor ama ondan sonra o donanımdan gelen veriyi nasıl işleyeceğin tamamen firmadaki mühendislere bağlı.
Hı hı.
Onlar böyle karar vermişler. Parmak izi okuyucusu ile ilgili olumsuz bir şeyim yok. Düzgün çalışıyordu. 3300 miliamperlik bir pili var.
Nasıl gidiyor?
Valla 11 saat film izletti.
O iyi.
İşte 7 saat PC Mark, 6 saatte oyun. Ya bunlar iyi değerler.
Hı. Doğru, iyi, evet.
Snapdragon 835 olsa biraz daha mı iyi olurdu? 3300 miliamperlik pille onun getirdiği iyileştirmeleri birleştirirsen daha iyi sonuç alırdın.
Hı hı.
Çünkü onun iddiası sadece performans değil. Şey iddiası da var. Pil tüketimi, evet, o konuda da iddiası var.
Enerji tasarrufu konusunda da.
Yine böyle görmek lazım.
Gerçi onu da test edip görmek lazım işte yani.
Evet. Mesela şey var. Bunun sesi soluğu gayet güzel. Yani öyle stereo hoparlörü falan yok.
Hı hı. Stereo yok, evet.
Şu alttan çıkıyor ama çok zengin bir ses çıkarıyor.
Hı
Yani yüksek demiyorum bak, yüksek zaten de ama çok detaylı bir ses duyuyorsun.
hı. Hı.
Beni şaşırttı o anlamda. Kulaklığı da içinden çıkanı kullanabilirsin. Bir zararı yok. Ama hani şey değil. Şimdi LG bir de bu şey olayına girdi ya, Hi-Fi olayına. Mesela onda daha iyi bir modeli Kore'de sunuyorlarmış. Bunun Quad Hi-Fi DAC diye geçiyor. Kablosuz hızlı şarj özelliği var ama kablosuz şarj özelliği yok. O da Amerikan versiyonunda olacak deniyor.
Bizi Türk versiyonu ilgilendiriyor sonuçta.
Evet. Bu böyle baktığınızda işte kutu içeriği bu kadar.
Hı hı.
Type-C'ye geçiş yapıldı.
Şarj ve kulaklık yani.
Evet. Bu şey ile ilgili bir soru olabilir. Bu genişle uzama bir sıkıntı mı? Yani sıkıntı değil. Telefonlar büyük zaten artık, hani o şeyi geçtik.
Şimdi onu şöyle aşıyorlar Murat. Bir kere kenarları daraldığı için o kadar büyümüyor ekran büyüse de.
Evet.
Şu telefon hani çok öyle ben de merak ediyordum hani açı şeyi oranları farklı falan diye hiç rahatsız etmedi beni.
Evet, evet. Etmez. Oradaki konu şu: 16'ya 9 içerik tüketirken çoğumuz bir anda bu formata 18'e 9'a geçtiği zaman ne oluyor?
Hı. İşte mesela içerik tüketirken dedin YouTube videosu izliyoruz.
Gibi.
Normalde telefonu şöyle çevirdiğin zaman tam ekrana oturuyor.
Evet.
Bunda oturmuyor.
Siyah bar atıyor.
Kenarlarından sağdan soldan. Şimdi altta üstte olmasına alışığız genelde ama sağda solda olması biraz garip hissettiriyor.
Evet. Bu yeni bir şey. Bir oyunlara çözüm getirmiş LG.
Oyunlarda da bu dediğimiz aynı şey geçerli ama çözümü var.
Kendisi bir yazılım koymuş. O stretch yapıyor.
Hı hı.
Bir rahatsız etmedi bizi gördüğümüz kadarıyla.
Yani normal oyunun 16'ya 9 olanı 18'e 9'a genişletiyor kendi ama hani oranlar çok büyük olmadığı için dediğin gibi hiç rahatsız edici olmamış.
Hatta biz onu şöyle test ettik. Ben onu stretch yapıp verdim sana.
Hı, ben anlamadım, yok.
Sen <laughs> hiçbir şey anlamadın. Normal zannettin.
Yok, hakikaten anlaşılmıyor yani.
O kadar abartılı bir şey yok.
Hatta şeyi düşündüm ben yani Acaba oyun mu destekliyor falan diye düşündüm.
Yok. Biz onu içinden ayarladık. O da iyi olmuş olması çünkü rahatsız olan olur.
Tabii. Yok, seçenek olması güzel.
Oyunda en azından çözümü var.
Yani ayarlar menüsünden istediğin bütün programları.
Hı.
Orada programların hepsi var.
Evet.
Boyutlarını seçebiliyorsun.
Ben ısınma sorunu falan yaşamadım. Arayüzle ilgili de hani arayüzde değişiklikler var. Ama ben rahatsız olmuyorum. Sen de zaten alışkanlıklarına göre bayağı bir şey yapabiliyorsun, ayar yapabiliyorsun.
Hı hı. Bir de ben genel olarak hep her LG incelemesinde söylüyorum, o genel menü tasarımını falan beğeniyorum. Pek kullanmadım ama hani görsel olarak hoşuma gidiyor.
Hı.
Temiz görünüyor yani.
Şöyle, donanım çok hızlı. Artık bu hata da yapsalar çaktırmıyorlar.
Hı hı.
Yani alet hızlı çalışmaya devam ediyor.
Doğru.
Yani şey falan değil aslında. Bayağı bir üzerinde LG'nin arayüzünün getirdikleri var. Ama en azından yavaşlatamıyorlar artık bu donanımı. Rahatsız olmuyorsun çok fazla. Alışma meselesi. Yani daha önce LG telefon kullanmadıysan ilk bir süre ne nerede bir bakman, alışman gerekiyor. Ona bir şey diyemem.
Hı hı.
Ama alıştıktan sonra bildiğin Android tecrübesi yani. Çok kafayı takmaya gerek yok. Android 7.0 zaten. 7. Bu yeni bir telefon. Güncellemeleri de uzun süre alacaktır diye tahmin ediyorum. Bundan sonraki Android'lerde. Tabii ki fiyat meselesi var.
3700 mü demiştin?
3700 olduğunu söylemiştim. Rakipler ne alemde? S7'yi ama 2700 liraya alabiliyorsun.
Hı, bir önceki.
Bu Edge olmayanı.
Hı hı. Tamam.
S7 Edge'i 3500 liraya alabiliyorsun.
Hı hı.
S8 4000 liraya düştü. S8 Plus 4500 liraya düştü.
Hı hı.
Şimdi bunlar düşmemiş hallerinde bayağı pahalıydı buna göre.
Evet ama bir 500 liraya yakın indirim oldu. Biz gündemde de konuştuk.
Evet.
Bunun fiyatına yaklaşmış S8. Plus olanı yukarıda hala da.
S8, evet, bak şimdi S7 ile S7 Edge arasında çok ciddi fark var. Hani tasarım anlamında bu S7'den daha güzel bence.
Hı hı.
Ama S8 Plus ile S8 artık o ayrımı bitirdi.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi o 4000 lira bunu tehdit ediyor çok ciddi bir şekilde. Çünkü bu rakamlarda 300 liranın o tüketici kitlesi için çok fazla bir ehemmiyeti yok.
Yani ya 3700 veren 4000'i de verir.
Verir. Evet. Vermeli mi? Şimdi bak 835 yok tabii ki şeyde, Türkiye modelinde ama ona muadil bir şey var.
Hı hı.
Sen şey hissiyatında oluyorsun. Ya daha iyi bir şey alıyor musun? Teknik olarak alıyorsun.
Evet.
Öte yandan tasarım dilleri çok farklı.
Hı hı.
Samsung curved tasarım. Bunu görüp ya bu ne ya diyen adam da var. Sevmiyor adam hiçbir şekilde o şeyi.
O ayrı.
Oradaki ayrım biraz orada. Hani ben kesinlikle bu daha iyidir ya da o daha iyidir demem. Tercih meselesi, farklılar çünkü.
Hı hı.
Bu daha alıştığımız tasarıma sahipken o tam sınırsız diyor Samsung ona işte. Ayrı bir şey. Denemek lazım. Yani tutmak lazım hakikaten bu telefonları. Belki hoşuna gitmeyecek. Belki çok seveceksin ve 300 lirayı vereceksin.
Hı hı.
Ama işte 300 lira farkını sana daha hızlı bir telefon yaşatıyor ama daha hızlı bir deneyim yaşatıyor mu? İşte onu anlayamazsın.
Normal kullanımında muhtemelen çok fark etmiyordur.
Normal kullanımda anlayamazsın. Oyunda falan da gayet güzel.
Şimdi şeyi söyleyeyim. S8 incelemesi de gelecek zaten. Onu da bir beklesinler.
Tabii orada bakacağız.
Hani yakın zamanda gelecek.
Ha, S7'de fotoğrafı çok beğenmiştik. S8'e de onu taşıdılar. Donanım çok değişmedi.
Hı hı.
Dolayısıyla orada kamera avantajının şimdiden onda olacağını söyleyebilirim. Çünkü şu anda bile S7 daha iyi.
Hı hı.
Bunun üstünde gelir. Benim test sonuçlarım onu gösteriyor. Ama dediğim gibi o iş aslında bir yazılıma bakıyor. Ama gelir mi dersen G5'e hiçbir zaman öyle bir şey gelmedi. Adamların tarzı bu.
Ya bir de üstüne Murat, bunların üstüne LG'nin kötü bir ünü var.
Ya onu çözmeleri lazım.
Kullanım tecrübesi açısından. Yani işte ne bileyim o boot loop sorunları yaşandı bir ara.
Ya
İşte ekranın sararması yaşandı bir ara.
ne büyük sorun da, evet.
Şimdi bak bunların hepsi rakiplerinde o kadar belirgin şekilde yok.
Ha, Samsung patladı. Hani ona bakarsan da yani oluyor.
O dünya çapında patladı yani.
Herkesin başına felaketler geliyor. Buradaki sıkıntı o bu olayının yani böyle çok telefonlar geri çağrılarak falan çözülmedi.
<laughs> Evet.
Hani herkes o sorunları yaşadı, servisin yolunu tuttu. Ya telefon öyle bir şey ki telefonsuz kalamıyorsun işte.
Kalamıyorsun evet.
Note dediği geri verdin adam sana. Yani geri toplayın dediler.
Hı hı.
Toplandılar. Bunda öyle bir şey yaşanmadı. Her sorun işte ekranı kimin yandı, gitti, sarardı. Değiştirdi. İşte öteki boot oldu, değiştirildi. Anakartları değişti falan.
Hı hı.
Bu tecrübeler bunda nasıl olacak? Hani bunda çözüldü mü? Bilmiyoruz. Çok yeni telefon.
İşte onlar zaten biraz uzun kullanımda çıkıyor ortaya.
O yüzden LG alırken birazcık hani millet önden bir alsın, <laughs> kullansın bir 15-20 gün, ondan sonra <laughs> bir şey yapılsın, tecrübeler paylaşılsın.
Artı bir de işte şey var. Fiyatı çabuk düşme eğiliminde olan bir şey.
Şimdi valla S7, S8'in fiyatının 4000'e düşmesi bunun işini zorlaştıracak şu anda. Eski usulde bayağı fark vardı.
Evet.
Şimdi o kadar fark yok. Bunun bir cevap vermesi lazım.
Evet.
Çünkü biraz da şey var. Ona diyecek bir şeyin yok. Bak tamam, günlük hayatında belki fark etmiyor diyoruz ama gerçekten daha geri misin sen şu an? Evet, gerisin.
Hı hı.
Buna kimse itiraz edemez.
Donanımsal olarak hani kağıt üzerinde öyle.
Donanımsal olarak kağıt üzerinde gerisin. Gerçekte de yani teknik olarak da gerisin. Benchmark'ta koy. Bu geri kalacak. Mecbursun. Ama o işte istediğin para da 300 lira daha az şu anda.
Hı hı.
O işte o tatmin etmez.
Birazcık o makasın açılması lazım.
O biraz daha açılması lazım. Samsung'un o hamlesi bütün hesapları değiştiriyor. Ha, onlarda da fiyat çok şişikti aslına bakarsan. Hala bu fiyatlar çok yüksek.
Evet.
Telefonlarda 3000, yani 4000 liraları konuşuyoruz. Yani rakamlar bunlar. İşte bu adamlar da onu verirken ya madem veriyoruz o zaman en iyisi neyse onu alalım zihniyetinde olacaktır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Burada birazcık düşmesi lazım telefonun fiyatının.
Peki mesela şeye ne dersin? Hani öyle bir karşılaştırma yapmak ne kadar doğru olur? Bir önceki mesela S7'nin fiyatı ucuz olanı.
Hı. S7 2700 liraya düşmüş.
Şimdi arada 1000 lira ciddi fark var.
1000 lira var. Çok ciddi fark.
Ee, O da sonuçta iyi telefon hala yani bir yıl olmasına rağmen.
Gayet iyi canım. Evet.
Bunun yerine o tarz bir şey tercih edilir mi?
Ya bana sorarsan telefona zaten 3000 liranın üzerinde niye para veriyorsun? Hani hem değeri çok düşüyor hem bunun kendi düşüyor.
Hı.
Kırdın, çatlattın. Çok çok nadir bir şeye süper bir para veriyorsun.
Bu gerçi bayağı sağlam ama <laughs> ekran sonuçta düştü mü kırılır tabii.
Ya tabii. O yüzden hani bu rakamlar 3000 liraların üzerindeki rakamları ben zaten kimseye verin demem. Yani hiçbir telefon için demem.
Hı hı.
Benim maksimumum 2500 lira. Hani işte bir işte Huawei P9 kadar ancak. Orada da bir P10 çıktı, göreceğiz bakalım. O yüzden bu rakamlar yüksek. 2700 lira bile hani benim limitimin üstünde aslında bakarsan.
Hı
Ama S7'nin tamam şey diyebilirsin. Ya bu S7'nin tipini beğenmiyorum diyebilirsin. Öyle bir telefonu.
hı.
Yani bunlardaki o şey yok. Hava yok diyeyim sana.
Hı hı.
Ama benim için para önemli diyorsan git al, tabii ki memnun kalacaksın.
Tabii ki mutlu olursun, doğru.
Yani mutlu olmamak gibi bir ihtimalin yok yani. O telefonlar da sonuçta işte 2700 lira, o da az değil ki.
Doğru.
Bunlar ekstra bir şey. Hani en son teknoloji birçok konuda işte LG'nin G6'sı şu an o LG ailesinin en tepesini temsil ediyor.
Yani ekranı falan şu oranları falan çok iyi bence.
Valla
Donanımı da sonuçta en yenisi.
öyle. İşte bütün ama fiyat insanları kesinlikle bence olumsuz etkileyecek bir şey yapmazsa LG.
Hı hı.
Biraz şu S8'de arasının açılması lazım.
Biraz açılması lazım.
Ha
Sonuçta alt tarafta da ciddi rakipler de var işte.
şey imajı kötü. Fiyatı hızlı düşüyor. İmajı kötü. O zaman insanlar bekliyorlar.
O da kötü, evet. Değil mi? Almadan önce bekliyor, evet.
Nasıl olsa düşecek diyor. O da yani insanlar için iyi de <laughs> firmalar için kötü.
Firma için kötü.
Ha, ne olacak bilmiyorum. Düşer mi düşmez mi? Şu anda bence biraz yüksek.
<laughs> Peki.
Düşsün, değerlendirilir.
Peki LG G6 da böyleydi.
Evet.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.